Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kelimeliği tanıtıyorum. Benim adım böyle. Benimle oynamak isterseniz istek atabilirsiniz. Başarım %36, kazanım 4, 11 maçta 4 kazanım var. En oyuna tıklıyorsunuz. Buraya gelip benim adımı yazıp gönderebilirsiniz davet. Herkesle oynayabilirim. Burası rastgele oyun. Size kullanıcı geliyor. Burada da para lazım. Burada da Facebook bağlıyorsunuz, arkadaşlarla oynuyorsunuz. Burası işte dediğim gibi benim ismimi yazıp davet atabiliyorsunuz. İstediğiniz kişinin. Burası da bilgisayara karşı solo indirmeniz gerekiyor. Buradan çıkalım. Ayarlara geliyoruz. Burada benim şifrem, adım, şeylerim var. Her şeyi buradan düzenleyebiliyorsunuz. Böyle işte bura. Oyunlarımdaki oynadığınız kişiler, bitenler, bunlar kaybettiğiniz, bunlar kazandığınız. Davet lakin kimse davet etmemiş. Burası 40 jeton olduğu zaman buraya katılabiliyorsunuz. Marketten işte parayla bir şeyler alıyorsunuz. Profil benim profilim. Daha hiçbir şey yok. Daha yeni yükledim ben de. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aynı dediğim gibi. Hadi görüşürüz arkadaşlar.